Büyük Orta Doğu Projesi'nin yavaş yavaş uygulamaya geçirildiğini görüyoruz.
Cumhuriyet Halk Partisi Defne İlçe Yönetimi bir araya gelerek yaptıkları ortak basın açıklamasında Suriye'nin İdlib kırsalında bulunan Cisreşşuğur ve İştebrak'ta Alevi halkına yönelik yapılan vahşetin açıklamasının olmayacağını belirterek katliamı şiddetle kınadı.
Teröristlere sağlanan bu açık ve net destekten kaynaklı yaşanan bütün ölümlerden malum zihniyet sorumludur. Tarih bu tetikçileri ve taşeronları asla affetmeyecektir.
Birçok partili belediye başkanı ve üyelerin katılım gösterdiği Defne İlçe binasında düzenlenen basın toplantısında söz alan Cumhuriyet Halk Partisi Defne İlçe Başkanı Mehmet Gönenç, sınırda yaşanan olaylar bölgenin güvenliği açısından ciddi güvenlik tehdidi oluşturmaktadır. Her ne olursa olsun A K P hükümetinin ve Suriye konusunda karar vericilerinin izlediği Suriye politikası Türkiye'yi sonu gelmez bir macera ve bataklığın içerisine çekmektedir. Acilen bu yanlıştan dönülmesi çağrısında bulunuyoruz diye konuştu.
Sınırda yaşanan bu gelişmelerden anlaşılan o ki hükümet terör örgütleri ile işbirliği içerisindedir. Bu uluslararası terör suçunu oluşturmaktadır.
Defne Belediye Başkanı İbrahim Yaman ise akan kanın artık uzaktan seyredilmemesi gerektiğini belirterek biz başından beri hep savaşa hayırla karşılık verdik. Savaşa hayır konusunda belki Türkiye kamuoyu, dünya kamuoyu bu konuda biraz daha sesini yüksek tutsaydı belki biraz daha etkili olurdu. Ne olursa olsun acilen barışı ve huzuru savunmamız gerektiğini düşünüyorum diye konuştu.
Umuyoruz en kısa sürede bir demokratik çözüm bulunur ve bu olaylar sonuçlanır, bu olaylar biter.
Katliamı lanetle kınadıklarını belirten Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Milletvekili adayı Serkan Topal ise yaşanan olaylar Hatay'daki barış iklimini de etkilemektedir. Bu katliamı yapanlara yardım ve yataklık yapanlardan hesabını mecliste soracağız şeklinde konuştu.
Bu da Hatay'daki barış iklimini de etkilemektedir.
Son olarak söz alan Cumhuriyet Halk Partisi Antakya İlçe Başkanı Nadir Akyürekoğlu ise Cumhuriyet Halk Partisi'nin Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün yurtta sulh cihanda sulh ilkesiyle hareket ettiklerini ancak komşumuz Suriye'de yapılan bu katliamı şiddetle kınadıklarını belirtti. Bu bir cinayettir, bu bir insanlık dramıdır. Tabii ki ne yazık ki bunu bu duruma getiren şu anki mevcut yönetim tek sorumlusudur ifadelerine yer verdi.
Bu sorumluların da artık bundan sonra daha duyarlı davranıp bu komşuluk ilişkilerimizde biraz daha demokratik tahammüller içerisinde kalmasını temenni ediyoruz.